Bu bölümde Hz. Meryem'in annesi Hanne'nin ve Hz. Meryem'in akrabası olan Hz. Zekeriya'nın dualarına yer vereceğiz. Kur'an-ı Kerim'de Hz. Meryem'in dünyaya gelişi anlatılır ve Kur'an-ı Kerim'de isim olarak, kız ismi olarak sadece açık bir isim olarak Meryem geçer. Hz. Meryem dünya kadınlarının en büyüklerindendir. Doğumu bize anlatılmıştır. Oğlu İsa babasız dünyaya gelen bir çocuktur. Geleceğin peygamberidir. Ve Kur'an-ı Kerim onun da doğumunu ve maceralarını bizlere anlatmaktadır. İşte Hz. Meryem'in annesi daha hamile değilken bir defasında yavrularıyla ilgilenen, gidip gelen, onları besleyen bir kuş görüyor. Kendi anne olmadığından bayağı bundan dolayı bir ızdırap hissediyor. O yöndeki duyguları kabarıyor ve evlat sahibi olmayı Cenab-ı Hak'tan istiyor. Ve neticede artık hamile olduğunu anladığında Allah'a şöyle bir duası var. Rabbi inni, Ya Rabbi gerçekten ben nezertu leke ma fi batni, karnımda olanı sana nezrettim, sana adadım. Muharraran, dünya meşguliyetlerinden uzak bir kul olarak. Yani burada dünyaya gelecek çocuğunu erkek tasavvur ediyor ve onu Mescid-i Aksa'ya Allah'ın dinini yaşamak, tebliğ etmek üzere bir adama bu şekilde onu vakfetme duasını bu tarzda yapıyor. Fetekabbel minni, benden bunu kabul et. İnneke entes semiul alim, şüphesiz sen semi alimsin, işitensin, bilensin. Neticede çocuğu dünyaya geliyor. Ama dünyaya gelen kız Hazreti Meryem ve annesi Hanne bu durumdan bayağı üzülüyor ve Allah ile adeta konuşuyor. Kur'an bize bunu böyle anlatır. Rabbi inni vadatuha unsa, Ya Rabbi kız dünyaya getirdim diyor. Ve leyse zekeru kel unsa, erkek kız gibi değildir. Ve inni semmeytuha Meryem, onun adını Meryem koydum. Ve inni uizuha bike ve zürriyeteha mineşşeytanirracim, onu ve neslini kovulmuş şeytandan sana havale ederim. Onun bu duasında çok güzel mesajlar var. Burada Ya Rabbi ben onu kız dünyaya getirdim. Halbuki Allah onun ne dünyaya getirdiğini en iyi bilen, ayetin devamında ifade edildiği üzere.
Onun böyle söylemesi şaşkınlığını ve üzgünlüğünü ifade ediyor. Çünkü erkek çocuk beklemekteydi. Erkek çocuk kız çocuk gibi değildir. Yani erkek çocuğunu mabede hizmet etsin diye verebilirsin ama kız çocuğu oralarda erkeklerin arasında sıkıntılı bir durum. Bu açıdan erkek kız gibi değildir. Ve isimlendirme noktasında ve inni semmeytuha Meryem, ben ona Meryem ismini koydum. Meryem onların dilinde Allah'a ibadet eden gibi güzel bir anlamı olduğu söyleniyor. Yani burada da çocuğa isim verirken güzel bir isim vermek, Kur'an'da da buna dikkat çekilmiş. Bu anlamda anlayabiliriz. Ve daha dünyaya gelen, bu yeni dünyaya gelen çocuğun ve neslinin şeytandan uzak kalmasını, korunmuş olmasını Allah'tan istiyor. Onu ve neslini kovulmuş şeytandan sana havale ederim. Gerçekten de Hazreti Meryem müstesna bir hayat yaşıyor ve Hazreti Meryem bir peygamber annesi oluyor. Kur'an-ı Kerim'deki surelerden bir tanesi Meryem suresi ve dünyaya getirdiği çocuk da Hazreti İsa, en büyük peygamberlerden bir tanesi. Hazreti Zekeriya Meryem'in terbiyesiyle, yetişmesiyle ilgileniyor. Onun bir akrabası. Meryem kız çocuğu olmakla beraber mabedin kızı tabiri caizse ve mabette özel yetiştiriliyor. Hazreti Zekeriya ne zaman Meryem'in, küçük Meryem'in yanına gitse onun yanında yazda kış, kışta yaz meyveleri görüyor. Ya Meryem, bunlar nereden diye soruyor. O da diyor ki min indillah, Allah katından, Allah dilediğine bolca rızık verir. Hazreti Zekeriya bu gördüğü güzellikler karşısında Cenab-ı Hak'tan evlat talebinde bulunuyor. Ve diyor ki Rabbi hebli min ledünke zürriyeten tayyibe. Ya Rabbi bana katından temiz bir nesil hibe et. Burada yani Ya Rabbi bana çocuk ver demek yerine zürriyeten tayyibe, temiz bir nesil istemesi hepimize örnek olacak bir duadır. Elbette kadın da erkek de nesillerinin devam etmesini ister ve nesiller zaten bu şekilde devam etmektedir bu isteğin neticesinde. Neslimiz olsun da nasıl olursa olsun değil, neslimizin temiz bir nesil olması, bunu Allah'tan istemek gerekir. Bu hem dünyaya gelecek için önemli, hem bizler için önemli, hem de başkaları için önemli olan bir durum. Allahu Teala burada kef, he, ya, ayn, sad, bundan sonra Hazreti Zekeriya'nın bir duasına yer veriyor. Hazreti Zekeriya duasında diyor ki Rabbi inni vehenel azmu minni ve iştâle re'sü şeybe ve lem ekun bi duaike rabbi şakiyye. Ya Rabbi vehenel azmu minni, kemiğim zayıflayıp gevşedi. Kendisi yaşlı. Yani normalde çocuğu olacak durumda değil. Veştâle re'sü şeybe, ihtiyarlık yani baş ihtiyarlıkla tutuştu. Yaşlılık aleviyle tutuştu. Hani samanları düşünün. Bir kibrit aleviyle yanmaya başladığında yangın bir anda etrafı kaplıyor. Onun gibi yani saçının bembeyaz hale geldiğini bu ifadelerle anlatıyor. Ve lem ekun bi duaike rabbi şakiyye. Ya Rabbi sana dua ettiğimde hiç mahrum olmadım. Yani Ya Rabbi daha önce ben dua ettim. Dualarımın karşılığını gördüm. Bu duamı da kabul et. Bu şekilde dua ediyor. Ve inni khiftul mevaliye min verai. Ya Rabbi ben gerçekten peşimden yerime geçecekler hususunda korkmaktayım, endişeliyim. Ve emraati akira, karım da kısır, hanımının çocuğu olmuyor. Fehebli min ledünke veliyye, onun için bana yardımcı ihsan et. Yerithuni ve yerithu min ali Yakup, bana varis olsun, Yakup ailesine varis olsun. Vec'alhu Rabbi radiyye, ve onu ey Rabbim rızana kavuştur, razı olduğun bir kimse kıl. Duası kabul oluyor. Hanımı kısır, kendisi de gayet yaşlı olmakla beraber Allahu Teala Hazreti Yahya gibi bir çocuk onlara ihsan ediyor. Ve Yahya ismi daha önce kimseye verilmemiş bir isim. Lem nec'allehu min qabl semiyye ayette öyle ifade edilir. Ve Hazreti Yahya da bir peygamberdir. Burada Hazreti Zekeriya'nın duası aynı zamanda yaşlıların duasının makbuliyetine bir hüsnü misal olabilir. Yani yaşlı bir kimse ellerini kaldırıp da Ya Rabbi diye dua ettiğinde Allahu Teala onu geri çevirmekten haya edermiş. Yani şöyle düşünün, gerçekten ihtiyacı olan birisi elini açmış, sizin de verme imkanınız var. O eli geri çevirmek istemezsiniz. Hele yaşlı birisi olursa daha da istemezsiniz. İşte Allahu Teala yaşlı bir kimse dua ettiğinde onun duasına icabet ediyor. Bu açıdan yaşlıların duası makbul dualardandır. Onların dualarını almak gerekir. Burada gördüğümüz başka bir durum şu.
Allahu Teala'nın evet alemde koyduğu sünnetullah, adetullah kanunları var. Ve bu kanunlara göre yaşlı birinin çocuğu olmaz, kısır bir kadının çocuğu olmaz. Böyle bir aileden çocuk dünyaya gelmez. Ama bir de Cenab-ı Hakk'ın inayet kanunu var. İnayet kanunuyla, yani daha özel diyebileceğimiz bir kanunla dilerse verebilir mi? Dilerse verebilir. Ateş yakıcıdır ama her zaman yakar mı? Allah yakma derse yakmaz. Hz. İbrahim'i yakmadığı gibi. Benzeri bir şekilde gayet yaşlı bir kimse ve kısır bir kadın, bunlardan çocuk dünyaya gelir mi? Kimyada NŞA var ya, normal şartlar altında. Normal şartlar altında gelmez. Ama hiç mi gelmez? Allah öyle bir peygamberi dua ettiğinde onun duasını reddetmiyor. Evet, o yaşlıdır, hanımı da kısırdır ama Yahya gibi ileride peygamber olacak bir çocuk kendilerine nasip ediliyor. Duanın tesiri azim, büyük ve insan bunu fark etmeli ve imkansız diye bir şey yok. Impossible is nothing, İngilizce bir vecize. İmkansız diye bir şey yok. Hayat sürprizlere açık. Peygamberler için mucizeler var. Evliyaullah için keramet var. Hepimiz için de bir takım fütuhatlar, bir takım özel ikramlar elbette olabilecek durumdadır. Böyle olunca duada isteğimizi net olarak söylemek ve kabul olunacağına inanarak o şekilde dua etmek vazifemizdir. Bunu yaptığımızda alışılmışın fevkinde, normal şartların fevkinde duamızın kabul olduğunu görebiliriz ve çok sürpriz, güzel sonuçlarla karşılaşabiliriz. Hazreti Zekeriya bile çocuğunun olacağı müjdesi kendisine verildiğinde önce o da bir şaşırıyor. Rabbi enna yekune li gulam. Benim nasıl çocuğum olur? Ve kânet imraati âkira. Hanımım kısır. Ve kad balagtu minel kiberi atiyye. Ben de ihtiyarlığın son haddindeyim diyor. Ama Allahu Teala bildiriyor ki evet dediğin gibi ama ben seni yoktan yarattım. Yani yoktan yaratan Allah benzeri şeyleri yapmaya kadir değil midir? Elbette kadirdir. Allah kendi koyduğu kanunlarının mahkumu değildir. Evet, normal şartlar altında o kanunlarla icraatta bulunur ama özel durumlarda özel kanunlarıyla icraatını yapar.